Şükrü Kaya, Emir Köysu, Urfalı Baran, Delil Kaplan, Mustafa Tütün. Eğer sen de videoda isim olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Ufaktan ufaktan kuşlarımızı bıraktık. Ya arkadaşlar bakın bak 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 geliyor, bak bak bak. Bu kim biliyor musunuz? Bak Sabuni. Sabuni buradan vazgeçemiyor ya. Ben artık devreye geçeyim arkadaşlar. Bu kim? Bak geldi, bak geldi, bak geldi, bak geldi. İnemiyor da hayvan ya. Hayvan inemiyor da. Ayrıca ufak bir sorunumuz var arkadaşlar. Sanırım şu ispirin ayağına yel girmiş. Öyle gözüküyor. Bu arada dün yakalamış olduğum beyazı ayağına bilezik takıp kuşların arasına saldım. Çok da güzel bir beyazmış gerçekten. Hiç korkmadım arkadaşlar. Bizi seven, bizi seçen zaten iki gün üst üste geldi gitti ya. Yere indi, ben artık korkmuyorum. Bu yüzden ne olur ne olmaz saldım onu yere. Gençler gel. Birkaç tane kuşum var. Birkaç tane kuşumuz var yukarıda. Onların da gelmesini bekliyorum da. Sanırım Sabuni. Bak bir tanesi geliyor, bakayım. Mavi. Ne oğlum? Ne istiyorsun? Şeytan tepe beyazla Sabuni orada. Şimşek. Şimşek oğlum bak sen böyle yapınca öbürleri yemek yiyemiyor. Yani bir tek sana yükleniyoruz ha. Dur oğlum bir dur bir dur bir dur. Az kalsın kamerayı kırıyordu ya. Vallahi milim ha. Bak geldi. Bir baş belası daha geldi. Bir baş belası daha geldi. Bak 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 bak. Bak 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 o da gelecek ha. Bak bak dikkat et. <laughs> Gel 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 Herkül gel. Herkül gel oğlum gel. <laughs> Bakayım. Beyaz güzelmiş arkadaşlar. Biraz kirlenmiş ama şuraya bakın. Çok güzel bir beyaz. Ayağına boncuklar da taktım. Beyazların hepsine gelen hangi beyaz olursa olsun ayağına boncuğu takacağım, böyle güzelleştireceğim onu. Oğlum bak aklını başına al. Aklını başına al. Bak sen de. Yeter lan. Yeter sizden çektiğim. Eşek herifler. <laughs> Gındılo. Yürü lan. Geldi geldi. Aslan parçası geldi. Aslan parçası geldi. Van 3 gündür yukarıdaydı, bak bugün geldi. Gel kızım gel.
Van dişim güzeldi. Erkeğim nerede? Van erkeğim gelmiş mi? O hala dişinin yukarıda olduğunu zannediyor. Van erkek hala dişinin yukarıda olduğunu zannediyor. O yüzden sanırım gelmemiş. Dün dişi yukarıda olduğundan dolayı o da gelmedi. Bak bak bak. Aynalıya bak, aynalıya. Aynalı. Zırto. Kulağını çekerim ha. Sen kulağını çekerim ha. Eşek herif. Buyurun hanımefendi. Birine mi baktınız? Birine mi baktınız? He? <laughs> Birine mi baktınız hanımefendi? Efendim? Ne olmuş? He? Ne olmuş? Ne olmuş lan? Kisok. Kisok. Sen kisok musun? <laughs> Git baban açsın sana. Git baban açsın baban. Yo, aynalı adapte olmaya başladı arkadaşlar. İlk getirdiğim gün biraz... Bu kim lan? He, beyaz van bak. Gel oğlum gel. Oy! İn aşağı, in aşağı Esila. Esila in aşağı. Sen niye böyle eşeklik yapıyorsun Esila? Sen niye böyle eşeklik, sen eşeklik yapıyorsun? Sen niye böyle eşeklik yapıyorsun lan? Sen niye böyle eşeklik yapıyorsun lan? He? Kisok. Yürü lan. Orada ama düşersin kızım, düşersin. Düşersin. Gel sen de yanıma otur. Gel yanıma otur. Yem verelim kuşlara gel. Gel. Al eline yemi. Otur. Otur yere. Yere otur, yere otur. Otur böyle. Hop, hop, hop. Otur şimdi. Hah. Aferin Esila ya. Ne kadar akıllı olmuş ya Esila. Ya. Kuşlar çökün. Çökün. Kuşlar Esila, Esila'nın. Çökün. Yiyin onu. <laughs> Ne yapacaksın? Al. Heh. Vereyim mi? Ne istiyorsun? Nedir bu? Buğday. Nedir? Yem mi? Tamam al. Al elimden. Al. Elini aç. Hı. Hadi ver.
Ala bir tane kaçak. Ala bir tane kaçak. Kuşları. Aha, ulan martı verdi peşine. Benim Van mı? Ola sanırım benim Van'dı. Yo, benim Van buradaymış. Ola beyaz bir tane kaçaktı. Martı peşinde. Ha bak geldi geldi. Çok güzel bir beyaz. Bir tane de burada. Ola çok güzel bir beyazdı ya. Ulan tam böyle indirdim ha. Şansı görüyor musunuz arkadaşlar? Şansa tüküreyim ya. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Çık yukarıya. Yukarı çık şimdi kuşlar kalkar. Gel bakalım, gel bakalım. Çık yukarıya biraz. Ondan sonra yine gel. Yoksa öyle otur. Güzel bir kaçaktı ya. Harbi güzel bir kaçaktı. 10 numaraydı ha. <laughs> Videoyu bitirmeden önce dedim bir kuşlara bir banyo yaptıralım. Bayağı kirlenmişlerdi ama <laughs> hepsi üst üste binmiş. Burası güzel bir havuz sistemi oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten tam istediğim gibi oldu. Burada kuşlarım sularını böyle havuz bir biçiminde ya, hepsine de yer oluyor. Önünü de kapattığımda çok güzel banyolarını falan yapıyorlar farkındaysanız. İçeriden suyu getiriyorum, dolduruyorum. Bak aynalı da yıkanıyor. Yıkanın, yıkanın, yıkanın. Kirlenmişlerdi biliyor musunuz? Ne güzel paklansınlar. Baksana şuraya ne kadar keyifli keyifli yıkanıyorlar. <laughs> Şuraya bak ya. İlk defa kuşlarımın bu kadar zevkli bir şekilde yıkandığını gördüm ha. Yemin ederim ilk defa bu kadar zevkli yıkandığını gördüm. Buyurun gençler. Ne istiyorsunuz? He? Zırtolar. Beyazlar maşallah. Araya girince güzel bir renk oluştu biliyor musunuz? Kim? He? He? Evet, şimdi geldi o da. O da eşi de ikisi de yukarıdaydı. Annem diyor senin şu taklacı da gelmiş. Van'ı diyor. Van'la eşi dün akşam 2 gün önce bu yukarıya çıktı. Daha gelmedi. Dün erkeği de çıktı, o da gelmedi. Eşi gelmeyince. Akşam dedi ki atmaca matmaca martı falan yer onları. Dedim bir şey olmaz, ne olacak? Bizim çatıda öyle. Gece bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir de uçan kuşlardır ya. Biraz Rahattım. Yoksa ilk defa çıkan kuşlar olsaydı derdim ki büyük ihtimalle giderler. Oğlum sen çok eşeklik yapıyorsun ha. Gel buraya. Aşağı in al. Al. Al bak aşağı in. Şimşek. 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 Biri oradan onu çağırıyor herhalde. Kesin orada bir dişi var, onu çağırıyor. Van dişi olabilir. Van yavru dişi var ya. Aha. Beyazlarımın içinde en çok bunuyla şunu beğeniyorum. Gerçi şu yakaladığım da. Nerede o yakaladım nerede? Korktum lan. Tamamen onu unutmuşum arkadaşlar. Yemin ederim tamamen unutmuşum ha. Dedim acaba gitti mi? Kaç tane beyazım oldu ki şu an? 2, 3, 4, 5 tane beyazım var. Beyazlar çoğalıyor. Beyazlar çoğalsın. Beyazlar çoğalsın. Bölüğün arasındaki erkeklerim de güzel. Hepsi erkek bu arada. Beyazların hepsi erkek. Dün yakaladığım da erkek çıktı bak. Bu da erkek. Şunu biraz dişi düşündüm ama baktım o da kurulaşıp duruyor. O da erkeğe benziyor. İnşallah o da erkektir. Dişi istemiyorum arkadaşlar. Hepsi erkek olsun. Şansıma hep de erkek çıkar. Paşanın getirdiği de erkek. Bu bizim yakaladığımız da erkek. O şeytan tepe de erkek. Şu da erkekse tamam. Bakayım. Var mı? Oğluşum bir dur lo, bir dur lo, bir dur lo. İki dakika bir yerinde dur ya. Eşek herif. Şu an 5 tane beyazım oldu. Dün yakalamış olduğum kaçakla beraber 5 oldu. Kralın kardeşi yine coşmaya başladı eşek herif. Abisine ne kadar da benziyor ya. Ama abisi daha kaliteliydi. Şimdi desen ki o mu abisi mi? Tabii ki de abisi. O da güzel de. Ama abisinin bir abisi etmez abi. Yalnız onun yolunda gidiyor. Onun yolunda gidiyor yani. Eşek sıpası görüyor musun? Bak bak bak. Çık lan. Kulağını çekerim senin ha. Eşek herif. Ne oldu? Ne istiyorsun? He? Hırpo. Hafif toparlıyor ya ispir, ben anlamadım. Bir şey de olmadı ayağına. Bak erkek de coşuyor. Erkek de coşuyor. Al şimşek al. Al oğlum al al al. Al al.
Beyazlar. Birkaç tane daha beyaz olsun. Ulan var ya. Paşa dedi ki bir tane daha beyaz getireceğim sana da. İnşallah getirir. Ha bugünkü de var ya şimdi biraz önce geçen. O da güzel bir beyazdı havada bak. Yavaş sakin olun gençler. O da güzel bir beyazdı da. Bölük tam zamanında indirdim abi ya. Bir 5-10 dakika daha beklesem düşürme ihtimalleri yüksek olur. Abi geliyor. Dünden beridir bak o beyaz dünden beridir o da havada. Dün bunu çatıya indirirken o da havada takılıyordu. Sonra bu bir kalktı geldi falan filan. Çatıya indi. Ani inişi ani oldu. Ben tam umudu kesmişken indi. Ya kuşlar burayı kesti mi mesela? Buraya kuş indiğini gördüler mi? Bir iki gün oyalıyorlar beni arkadaşlar çatıda falan ama bir iki gün sonra tekrar geliyorlar. Evet. 5 tane beyazım oldu maşallah. Allah'ım sen nazardan koru ya Rabbi. Şimşek o. Kayarsın oradan oğlum. Kayarsın, kayarsın, kayarsın. <laughs> Sanki kaykayın üzerindeyim. Baba, baba. Kaydırakta mısın lan? Hı. Babasının gülüdür Şimşek. Beyaz nerede lan? Ha buradaymış, tamam. Tamam, çok şükür video bitene kadar <laughs> burada en azından. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.